Olay Şanlıurfa'nın Birecik ilçesine bağlı Meydan Mahallesi sahil yolu üzerinde yaşandı. Park halindeki bir aracın motor kısmından kedi sesi geldiğini duyan vatandaşlar itfaiye ekiplerine haber verdi.
Arabaya gece sana mı gitti?
Olay yerine giden itfaiye ekipleri kediyi çıkartmak için çalışma başlattı. Aracın ön kaputunu açıp alt kısmından el feneri yardımıyla kedinin yerini tespit eden ekipler kediyi çıkartmayı başardı. Kedi kaçarak olay yerinden uzaklaşırken sürücü ise aracına binip yoluna devam etti.
Değerli izleyenler, Akçakale ilçesinde akıllara durgun veren olay yaşandı. Kimliği belirlenmesin diye çarşaf giyinen yabancı uyruklu hırsız uyuyakaldığı damda görüntülendi.
Olay Şanlıurfa'nın Birecik ilçesine bağlı Meydan Mahallesi sahil yolu üzerinde yaşandı. Park halindeki bir aracın motor kısmı Olay sabah saatlerinde Şanlıurfa'nın Akçakale ilçesi Hürriyet Mahallesi'nde yaşandı. İddiaya göre gece saatlerinde çarşaflı genç hırsız mahallede bulunan bir eve girdi. Evde bulunan değerli eşyaları çalan hırsız evin damında uyuyakaldı. Sabah işe gitmek için kalkan ev sahibi damda yatan çarşaflı hırsızı görünce durumu emniyet ekiplerine haber verdi. Olay yerine gelen polis ekipleri yabancı uyruklu hırsızı gözaltına alarak karakola götürdü. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.